Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda yeni Nissan Townstar. Evet, Townstar bildiğiniz gibi Kangoo'yla kardeş. Üçüncü nesil Kangoo'yla aynı. Daha önceki Nissan'ın bu tarz otomobillerin isimleri ise farklıydı. İlk neslindeki adı Cubistar'dı. İkinci nesilde ise N V iki yüz elli oldu. Üçüncü nesilde ise Townstar olarak isim değiştirdi. Her nesil Kangoo'yla farklı bir Nissan, farklı bir isimle karşımıza çıktı. Bu seferki ismi ise Townstar olarak devam ediyor. Camlı versiyonunda elektrikli motoruna geliyor. Benzinli motoru ise yok. Sadece ticari kapalı kasa olanda elektrikli ve benzinli motor bulunuyor. E, ticari de hem de uzun şasede mevcut. Evet, biz gelelim bu otomobilin özelliğine. Ben e, özellikle baktım ruhsatına, otomobil ruhsatlı olarak konumlandırılmış. Gerçekten de size elektrikli otomobil konforunu sunabiliyor. Sonradan elektrikli olduğu için biraz farklılıklar var. Ona birazdan değineceğim. Gelin isterseniz böyle bir otomobil etrafında dönelim. Dediğim gibi daha önce bundan iki üç ay önce bir Kangoo testi yayınlamıştım. Kangoo'dan çok farkı yok. Tasarım olarak ve iç mekan olarak neredeyse birebir aynı özelliklere sahip. Sadece işte elektrikli olduğu için bazı farklar bulunuyor. Baktığımızda burada Nissan'ın kendi yüz yapısını görüyoruz ve iç içe geçmiş bu yıldız şeklindeki tasarım otomobilin ön kısmını oluşturuyor. Otomobilin elektrikli şarj soketi ön tarafta bulunuyor. Şimdi yana geçtiğimizde bir detay göstereceğim. Biraz böyle kafa karışıklığı yapıyor. Aynı Kangoo'da olduğu gibi alt kısım gri olarak konumlandırılmış. Sanki bir S U V otomobil hissi uyandırıyor size. E, bu da e, otomobili kullanırken biraz daha böyle yüksek konumlandırılmasından dolayı size bir keyif veriyor. Yan tarafa geçelim. O demin bahsettiğim detayı size göstereyim. Dün ilk defa otomobil şarj edecektim ve içeride gösterge panelinde e, oka baktım. Oka göre sağ tarafta bir soket olması gerekiyor. Araçtan indim. Soket açma düğmesine bastım. Tık sesini duydum ama burası açılmamış. Bir daha denedim. Açılmamış. Sonra lansmandan görüntü aklıma geldi. Lansmanda otomobilin soketi ön kısımdaydı. Ha dedim, demek ki biz e, yanlış yerde duruyoruz. Öne tekrar geldim ve soketi buldum. Niye böyle? Çünkü benzinli versiyonlarında yakıt deposu bu tarafta. Bu otomobiller sonradan elektrikliye dönüştürüldü. Yani aslında bir yandan dönüşüm gibi düşünebiliriz bunu. E, zaten aracın arka koltuğuna oturduğunda bunu çok rahat hissediyorsunuz. Çünkü arka koltukta tavan daha kalın. E, daha önceki anlattığım Kangoo'ya göre. Şimdi bir de aracın arkasına geçelim. Bu arada jantlara değinmek istiyorum. Jantlar kapak değil, alüminyum alaşımlı. Kangoo'da ise kapak vardı. Bu da otomobilin elektrikli versiyonunun biraz daha lüks olduğunu bize gösteriyor. Arkaya doğru geçtiğimizde yine Kangoo'yla aynı özelliklerin olduğunu görüyoruz. Güzel bir stop lambası yapılmış ve burada zero emisyon, yani sıfır emisyon diye bir yazı var. Arkada Townstar yazısında görüyoruz. Bagaja baktığımızda büyükçe bir bagaj bizi karşılıyor. Bunda separatör yok. Kangoo'da separatör vardı. Elektrikli versiyon olduğu için zannedersem bunda separatör kullanılmamış. Zaten Kangoo'da o da kalkacaktı. Evet, bu otomobil beş kişilik. Yine aynı şekilde Kangoo'da olduğu gibi burada saklama gözleri bulunuyor. Bu şekilde iki tarafa da saklama gözleri konulmuş. Burada yangın tüpünü bağlamak için bir yer var. on iki voltluk soket var ve tabii ki olmazsa olmaz elektrik kablolarını da arkaya koymuşlar. Bu şekilde panjuru kapatıp aracın maliyetini sağlıyoruz. Bu alan panjuru kaldırırsak sekiz yüz on dokuz litrelik bir bagaj hacmi sunuyor size. Arka koltukları yatırırsanız bin yedi yüz otuz litrelik bir bagaj hacmi çıkıyor. Ama tabii ki tavandan tabana kadar olan mesafe bu. Evet, kapatalım.
Nissan Renault ortaklarının ön, en çok öne çıktığı otomobillerden bir tanesi. Bu araç aynı zamanda Mercedes Citan olarak da üretildi. Ee, daha önceki Kangoo'lar Citan olarak üretilmişti. Şu söyleniyor, artık son Citan deniyor onun için. Renault bu otomobili çıkarttığında Nissan da aynı şekilde piyasaya çıkmıştı, Mercedes'te. Fakat Türkiye çok geç geldi. Kangoo da geç gelmişti. Biraz vergi sistemindeki aksaklıklardan dolayı ve Nissan da buna takılmıştı. Ama ilk resmi olarak gelen ticarisi Nissan'ın bu. Yani yollarda biraz böyle kafa karışıklığı oluyor. Dün özellikle bir şarj ederken otomobile insanlar gelip bakıyordu. Bu nasıl Kangoo? Yok Kangoo değil Nissan. Kendi aralarında konuşuyorlar. Aa bu muymuş falan diye konuşuyor ve gerçekten birçok kişi e, niye bu elektrikli araç yerine park etmiş gibi der gibi bakıyordu. Ta ki önde soketi görene kadar. Şu soketin yerini de size hazır durmuşken göstereyim. Soketi ister içeriden isterse burada anahtarın üzerinden açabiliyorsunuz. Evet, soket de bu şekilde açılıyor. Evet, şimdi otomobilin içine geçelim, biraz içinden anlatayım. Sonra yola çıkalım. Yolda devam edelim. Evet, e, size bahsettiğim yükselti bu. Normalde mesela Kangoo'da zemin e, şurayla beraberdi. Benzinli Kangoo'da. Elektrikli versiyonda daha yüksek burası ve binerken de bunu fark ediyorsunuz zaten. Bayağı ayağınızı yukarı kaldırmanız gerekiyor. Bu şekilde oturuyorsunuz. Yani normalde bir beş santim kadar daha aşağıda olması lazım. Yine arka koltukta böyle bir masanız var. Hem yemek yiyebilir hem arkada çalışabilirsiniz. Şu üstte bir rafımız var. Bu da aynı şekilde Kangoo'da vardı. Koltuklar suni deri ve oldukça güzel. Başlıklar, arka başlıklar gizleniyor. Bu da arka görüşü daha rahat olması sağlıyor. Evet, yine Kangoo'daki gibi sürgü bir torpido bizi karşılıyor. İç mekanda dediğim gibi sadece göstergede farklılık var elektrikli olduğu için. Ve mesela işte size dedim ok da burada yakıt deposunun sağda olduğunu gösteriyor ama önde. Telefon tutucumuz var burada ve bunun şöyle çıkartıp buradaki yuvasına takıp yönünü değiştirebiliyorsunuz. Evet, telefon tutucu olması da güzel. Buradaki gözde iki tane soket var telefon için veya diyelim ki e, cihazları şarj edeceksiniz, içeriye koyun. Orada şarj olsun. Yine burada bir gözümüz var. Bolca göz var M P V gibi. E, telefon koyma yeri var. Aşağıda ise telefon şarj ünitesi var. Opsiyondu bu otomobilde kullanılmış. Sol tarafta yine şurada iki kere bastığımızda güvenlik sistemlerini kapatıyor. Mesela işte şerit takibi, ondan sonra diğer detayları kapatıyor. Hangisini isterseniz onları kapatıyor. Güzel bir özellik. Şarj soketi kısmında buradan açabiliyorsunuz. Direksiyon üzerinde yine klasik Renault'lardan alıştığımız ekran değiştiriciler. Ondan sonra hız sabitleyici bu tarafta ve telefonla ilgili detay bu tarafta. Arkada ise Renault kullanıcıların sıkça kullandığı müzik açmak için ve değiştirmek için olan detaylar var. El frenimiz burada. Vitesi gerideyken sağa aldığınızda tek pedal uygulaması devreye giriyor sağa çektiğinizde. Bu şekilde. Klima ünitesi hemen önde ve burada bir kol dayanağımız var.
İçi de yine derince bir göz olarak kullanılıyor. İleri geri ayarı yok. Koltuklarda kumaş ve suni deri kullanılmış. Konsolda ise böyle gri renkli bir kaplama kullanılmış. Yani şu enerji akış sistemini seviyorum. En azından enerji veriyor muyuz, alıyor muyuz onu görebiliyorsunuz. Yokuş aşağı giderken biraz ayağınızı gaz, gazdan çektiğinizde ya frene bastığınızda rejenerasyonla aküleri doldurmak, daha önce bu tür araçları kullanırken söylemiştim. Çok hoşuma gidiyor. Kapı içi klasik yine Renault'larda kullanılan şekilde butonlardan oluşuyor. Hadi şimdi yola çıkalım. Biraz da yolda anlatalım. Evet, Nissan Townstar'ın içindeyiz. Tam bir şehir içi için ideal bir ticari araç veya işte e, ticari araçtan geçmiş bir otomobil diyebiliriz. dört bin dört yüz seksen sekiz milimetrelik bir uzunluğu var. Bu uzunluk da sizi şehir içinde en azından manevra için ideal bir konuma getiriyor. Yani kapalı kasasında dediğim gibi uzun şasesi de var. Uzun şase daha çok böyle ticari amaçlı kullananlar için ideal bence. Hem elektrikten benzinli motor olması da e, orada bence güzel. Evet, camlı versiyonu kombi diye geçiyor. Ticari araç ise van olarak geçiyor. Aradaki fark da bunlar. Baktığımızda her ikisinde de gerçekten böyle e, Türk halkının seveceği e, özellikler mevcut. Bilhassa işte benzinli versiyonu e, ekonomik anlamda tatmin edecek diye düşünüyorum. Ama tabii ki artık ihtiyaçlar değişiyor Türkiye'de de. Elektrikli otomobiller daha çok gündemde. Bu araç dediğim gibi sonradan elektrikliye dönüştürülmüş gibi bir hissi var. Tabii ki bunu fabrika yaptığı için e, bir sorun yok. Türkiye'de maalesef daha dönüşüm işine başlanmadı. Avrupa'da birçok aracı, ikinci el aracı götürüp insanlar elektrikli dönüşümle sokup bu şekilde kullanabiliyor. Van'ın elektrikli versiyonu yüz otuz beygir gücünde ve iki yüz kırk Newton metre torka sahip. Elektrikli motor ise Van'da da e, Kombi'de de aynı kullanılıyor. E, tabii ki biz şu an kombiyi anlattığımız için kombinin motorundan bahsedelim. Bu otomobilde yüz yirmi iki P S'lik motor var. iki yüz kırk beş Newton metre torku var. Bence tork oldukça başarılı. Şarj çekme kapasitesine baktığımızda yirmi iki kilovatla seksen kilovat arasında olduğunu görüyoruz. E, dün mesela bir şarj ünitesi buldum. dört yüz kilovatlık sevmiştim ama sonra aklıma geldi. Yani ben istesem de o hızlara ulaşamayacağım. Çünkü seksen kilovatlık bir çekme kapasitesi var. O yüzden de mesela çok fazla etkili olmadı. İster istemez tabii ki bekliyorsunuz. Evet, otomobilin maksimum hızı yüz otuz iki kilometre. Dün yüz otuz iki kilometreyi geçtim zaten, bir uzun yolda kullanma şansım oldu. Ee, İzmit'e gitme şansım oldu. Bu arada denedim. yüz otuz iki kilometreyi geçiyor. Fabrika verilerim biraz üzerine çıkabiliyor. Sıfırdan yüze ise on iki nokta altı saniye çıkıyor. E, baktığımızda otoyolda biraz tüketimi artıyor. E, mesela zaten burada da bir verilmiş. E, iki yüz on beş kilometre karma tüketim menzili var. Baktığımızda ise e, şehir içi tüketim değeri üç yüz seksen iki kilometreye kadar e, çıkabiliyor. Yani bu otomobil biraz böyle daha çok şehir içinde sizin işinize yarayacaktır. Uzun yolda gerçekten tüketim değeri biraz artıyor. Evet, gelelim otomobilin şarj sürelerine. yüzde ondan yüzde yüze e, Voltbox'da altı saat yirmi dakikada şarj oluyor. A C on bir kilowatt ile iki saat kırk dakikada şarj oluyor. A C seksen kilowatt'la otuz yedi dakikada yüzde ondan yüzde yüze gelebiliyor. Bu da değerlerde bu şekilde. Otomobilin kırk beş kilowatt saatlik bir batarya kapasitesi var. Bu da size şehir içinde üç yüz seksen iki kilometrelik menzil sunuyor. Karma menzili ise iki yüz yetmiş kilometre. E, bu değer biraz böyle evet düşük. Çünkü otoyolda biraz yakıt tüketimi artıyor e, diyebiliriz. Ama şehir içinde gerçekten e, menzil de uzuyor. Enerji tüketimi düştüğünü de hissedebiliyorsunuz. Tüketime baktığımızda ortalama hızda yüz kilometrede on üç nokta üç kilowatt saat tükettiğini görüyoruz. Yüksek hızda bu on dört nokta yediye çıkıyor. Çok yüksek hızda on yedi nokta altı, birleşikte ise yirmi yedi nokta üç, karma sürüşte ise on dokuz nokta dokuz tüketim değeri var. Yani gerçekten e, baktığımızda şu an hemen size fotoğrafını çekiyorum. Bizim de tüketimimiz on dokuz nokta beş çünkü biraz otoyolda kullandım aracı. İşte bahsetmiştim. Şu an fotoğrafını çektim. Bunu da ilave ediyorum. on dokuz nokta beşlik bir tüketim değeriyle şu an yolumuza devam ediyoruz. Bunda tabii ki dün otoyol kullanımının etkisi büyük. Ama şehir içine girdiğimde e, bunun on üçlere kadar düştüğünü gördüm. Tabii ki birçok elektrikli otomobilde olduğu gibi Townstar'da e, şehir içi trafiğini seviyor. Kullanımdan bahsetmek istiyorum. Yıllarca Kangoo'nun her versiyonunu kullandım ama Nissan olarak kullanmamıştım. Yani Nissan'ın türevlerini kullanmamıştım. Sadece bir kere zannedersem ikinci nesil işte e, N V iki yüz elli denilen versiyonunu yurt dışında bir kere kullanma şansım olmuş kısa sürede olsa. Gerçekten hani arada farkı görememiştim. Şimdi aynı şekilde yani kullanımda bir fark yok. Sadece elektrikli olduğu için o da normal. Daha önce ben e, Kangoo'ları benzinli ve dizel olarak kullandım. Elektriklisini kullanmamıştım. Yani aradaki farkı da bu şekilde kapatmış olduk. Yani Kangoo değilse bile e, Townstar'ın elektriklisini kullanıp o seride tamamlamış oldum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Daha sonraki testlerde görüşmek üzere diyorum.